Şimdi karşı görüş de var elbette. Küçük güzeldir. Buradan da niş stratejiler, küçük e-ticaret firmalarının ortaya çıktığını görüyoruz. Bir firma için tek bir ürün üreten birkaç firmaya sahip olmak yerine çeşitli benzer ürünleri tek bir firma altında üretmek daha az maliyetlidir. Çeşit ekonomileri var olan sabit kaynakların tek bir üretim aktivitesiyle tam kapasiteye çıkamadığı durumlarda ortaya çıkar. İkinci ve üçüncü ürünler aynı üretim altyapısını kullanırlar. Örnek verecek olursak Amazon önce kitap sonra CD, şimdi ise hemen hemen her şeyi satar oldu. eBay dünyanın en büyük ikinci el mağazası olarak kuruldu. Başta açık arttırmayla satıyordu. Şimdi sabit fiyatlı ürünler de satıyor. Dördüncü bariyer ağ ekonomileri. Ağ ekonomileri aynı bağlantıdan birçok tüketici grup, firma veya coğrafi bölgenin hizmet alması durumu. Ağ dışsallıkları diyoruz. Ağ dışsallıkları pazarın hem talep hem de arz boyutuna pozitif faydalar sağlar. Ağ dışsallıklarının arz tarafına yaptığı faydalara bakacak olursak, taşıma lojistik firmaları, firmaların bayilik sistemleri buna verilecek en önemli örnek. Örneğin Arçelik, Beko bayilerinden söz edebiliriz. Bölgelere ayrılma ve kartelleşme tehlikesinin olduğu bir durum tabii bu. eBay çok kuvvetli arz taraflı ağ ekonomilerinden faydalanır. Her potansiyel açık arttırmacının malını eBay'de listelemesi eBay'in yararınadır. Nasıl bir yarar söz konusu? İlave satış ilanları hem web sayfasının kullanımını hem de karları neredeyse sıfır maliyetle arttırır. eBay'in ticari potansiyeli arttıkça firma yüksek parasal değerde ve çok sayıda ilan veren müşterileri çekmek için onlara özel fiyat teklifleri sunar. Şimdi talep tarafına da faydaları var ağ dışsallıklarının. Onlar neler? Talep taraflı ağ dışsallıkları yeni bir üye ya da kullanıcının ağa katılmasıyla ağ değerinin tüm kullanıcılar için artması durumunda ortaya çıkar. Örnek verecek olursak mobil operatör ağları, Turkcell mi Vodafone mu tercihi ya da işletim sistemlerinde Windows mu Apple sistemleri mi sorusu. 1980'lerin sonunda Microsoft'un disk işletim sistemleri MS-DOS, IBM bilgisayarlarında kullanılırken sonra Windows işletim sisteminin ortaya çıktığını görüyoruz. Sosyal ağlarda da işte Facebook, Twitter, LinkedIn her gün bir yenisi ortaya çıkıyor ama burada tabii en geniş, en çok kullanıcılı ağlar, en popüler ağlar oluyorlar. E-ticarette ağ dışsallıklarına başka örnekler verebiliriz. eBay talep taraflı ağ dışsallıklarında da güzel bir örnektir dedik. Açık arttırma ilanları verenler ürünlerin en yüksek fiyatı verebilecek web sitelerini tercih ederler. Şimdi bu da en çok ziyaretçi çeken geniş bir tüketici kitlesi olan web sayfası demektir. İstiyorum. Tersi durumlarda da açık arttırmaya katılanlar daha geniş katılımcısı olan, daha geniş listeleri olan, çok çeşitli ürünlerin listelendiği sayfaları tercih ederler. Burada da bakıldığında yine eBay'i tercih eden kişilerin bu ağ fırsatından yararlandıklarını görüyoruz. Dolayısıyla hem listeleyenler hem bu listelere bakan tüketiciler birlikte bir ağın daha büyümesine yardımcı olurlar ve daha fazla ortak fayda sağlarlar. Bu da bir eBay gibi bir powerhouse, bir kuvvet evi yaratır. Beşinci bariyerimiz sermaye maliyeti bariyerleri, teknik bariyerlerde. E-ticarete fiziksel olarak girmek kolay. Bir web sayfası kurarsınız olur. Fakat etkili bir giriş yeterli ve verimli bir ölçekle girmek demektir. Riskleri tatmin edecek karı yaratmak ise hiç kolay değildir. Şimdi yüksek risk faktörü söz konusu olduğunda başlama sermayesi büyük demektir. Böyle büyük bir sermaye yüksek riskle kredi alma durumunda da daha yüksek faiz gerektirir. Stratejik bariyerlere bakacak olursak bu bariyerler ürün farkındalığı, marka çeşitlendirmesi, inandırıcı tehdit oluşturmak ve fazla kapasiteyi korumak altında dört çeşide ayrılabilir. Ürün farkındalığından başlayalım. Ürün farkındalığı bir ürün için müşterilerinizin ve rakiplerinizin gözünde gerçek ya da hayali bir imaj kurmaktır. Amaç ürününüzü tek, biricik, yeri doldurulamaz yapmak ve piyasada hakim pozisyona geçmektir. Böyle bir ürünün talep eğrisinin eğimi yüksek, talep eğrisi daha dik olur. Bu ne demek? Bu fiyat artışı durumunda dahi ürününüze olan talep çok azalmayacaktır. Çünkü siz bir bağımlılık yarattınız. 1980'lerin bir reklamı vardı Türkiye'de. Yok aslında birbirimizden farkımız ama biz Osmanlı Bankası'yız. Burada yani ürün farkındalığı yaratmak için gayret edilmiş bir reklamdı. Yine Das Auto reklamı diğer Volkswagen'in araba reklamlarına bir örnek. İkinci taktik marka çeşitlendirmesi. Firma bünyesinde farklı kalite ve fiyatta markalar üretir. Böyle yaparak denenebilecek bütün varyasyonları dener. Böylece olası rakip firma için piyasada boşluk bırakmamış olur. Olası rakiplerin kendi müşterilerini elinden kapmasının önüne geçer. Şimdi örnek verecek olursak Kellogg's mısır gevreğinde çok çeşitler çıkarmıştır. Ülker bünyesinde çeşitli çikolata markaları yaratır. Godiva, Alpella gibi. Victoria's Secret hem fiziksel hem sanal mağazası, hem katalog satışları hem outlet satışları yapar. Burada bir marka çeşitlendirmesi söz konusudur. Üçüncü stratejik bariyer inandırıcı tehdit. Ezeli amansız bir rakip firma özelliği taşımak. Bu şekilde ünlenmek olası rakipleri caydırıcı en önemli özelliklerden biridir. Azgın, saldırgan, vahşi bir rakip olmak, inandırıcı tehditle rakibi korkutmak söz konusudur. Burada tabii mantıksız davranışla hem kendinizi hem rakiplerinizi batırmanız söz konusu olabilir. Burada bir American Airlines örneği vermek istiyorum.
American Airlines Dallas Havaalanı'ndan 3 küçük bölgesel havayolu şirketini kaçırmak için tehditkar fiyat uygulaması başlatır. Fiyatlarını bir anda indirir ve pazara birçok yeni ilave uçuş ekler. Şimdi bu sayede rakip firmaları terbiye etmek istemektedir. Ne zaman ki rakip firmalar piyasadan çıkar, o zaman fiyatlarını eski düzeye çeker, yani arttırır ve ilave seferleri kaldırır. Tabii bu dava konusu olmuş bir durumdur. Ancak American Airlines suçlu bulunmamıştır. Bunun sebebi de rekabetin söz konusu olması, fiyatların ortalama değişken maliyetlerin miktarı kadar olması, daha az olmamasıdır. Dolayısıyla tüketicinin zararına bir şey söz konusu değildir. Yani haksız rekabet de söz konusu değildir. Yüksek sabit maliyetler ve ekstra müşterinin maliyeti sıfır olduğundan, buna marjinal maliyet de diyoruz, ya da sıfıra yakın olduğundan bu tip bir strateji izleyebilir böyle firmalar. Bu tip maliyet yapısı e-ticaret firmalarının en önemli özelliklerinden biridir. Fazla kapasiteyi korumak ise inandırıcı tehditlere benzer bir başka taktiktir. Sürekli kapasiteyi katlamak, talep tarafından böyle bir ihtiyaç söz konusu olmamasına rağmen üretim kapasitesini arttırmak potansiyel bir rakibi caydırıcı etki yapar. Kapasiteyi fiyatı uzun vade ortalama maliyeti eşitlenene kadar arttırmak gerekir. Bu ilave kapasite hali hazırdaki karları görüp piyasaya giren firmayı tabii ki zora sokar. Nasıl? Bu firma girdiğinde fiyatlar düşeceğinden her iki firmanın da zarar etmesine sebep olur. Bununla ilgili grafiğimiz de burada. Uzun vadeli ortalama maliyet eğrisini görüyoruz. Rakip firma girmeden önce de hali hazırdaki tekel firmanın talep eğrisi, aynı zamanda da piyasanın talep eğrisi. Firma F1 fiyatını uygulayıp Q1 miktar üretiyor. Fakat daha fazla üretiminin potansiyelini arttırmak istediği için fiyatını arttırıyor. F2'ye kadar fiyatını düşürüyor ve miktarını arttırıyor. Piyasaya yeni giren firma tekelin talebini biraz aşağıya çekiyor. Bu yeni durumda çok üreten firma ile bakıldığında yeni talep eğrisinde çok üreten firma fiyatları F2'den F3'e çekmiş oluyor. Çünkü yeni durumda rakip söz konusu olduğunda talep eğrisi artık küçük de talep eğrisi. Tabii bu durumda iki firma da zarar ediyor. Ama bu zararı tabii ki yeni giren firmanın sürekli sürdürebilmesi mümkün değil. O firma piyasadan çıkıyor ve Tekelci firma yeniden piyasaya hakimiyetini kazanıyor ve küçük D'den büyük D'ye eski talebine dönmesi söz konusu olabiliyor. American Online ve pazar gücüyle ilgili yine bir örnek vermek istiyorum. American Online önce kıskanç bir şekilde Messenger sistemini kendisinde tutmak ve başka firmaların kullanmamasını sağlamak üzere çalışmıştı. Bu sebeple en geniş müşteri tabanına ulaşmayı hedefledi. Müşterilere American Online'dan ayrıldıkları takdirde çok yüksek maliyetler, buna switching cost demiştik geçen hafta dersimizde. Mesela e-mail adreslerini sonlandırmak gibi başka bir takım switching cost'lar, ekstra maliyetler yüklendi. En nihayetinde American Online Time Warner tarafından satın alındı ve müşterilerinin çoğunu kaybetti. Artık eski pazar gücü kalmadı. Şimdi yasal ve kurumsal bariyerlerde son bariyer kategorisi. Burada telif hakları, patentler ve doğal tekeller var. Bunların çok çok detaylarına girmek istemiyorum. Telif hakları dediğimizde yaratıcı ürünleri kitap, şarkı, yazılım gibi korumak amaçlı bir hukuksal düzenleme. 50-100 yıl arası koruma söz konusu. Telif hakkı sahibine dağıtım, işletim, icra ve lisans, kiralama hakları veriyor bu uygulama. Adil kullanım doktrininin daha fazla duymaya başladık. Bu konuda henüz Türkiye'de bir uygulama yok. Bizim zaten internetle ilgili yeni bir yasa taslağımız söz konusu. O da henüz meclise gelmedi. Onu takip ediyoruz. Bir başka örnek Viacom YouTube davası. 23 Haziran 2010'da Viacom YouTube'a dava açıyor. Neden? Çünkü YouTube izinsiz Viacom'a ait telifli 100 binden fazla videoyu web sayfasında yayınlıyor. Bunun karşılığında dava açılıyor ve karar YouTube'a tebliğ ediliyor. YouTube'a tebliğ edildikten sonra karar bir gün içinde YouTube videoları kaldırıyor. Metallica Napster davası. Nisan 2000'de Metallica Napster'a dava açıyor. Grup şarkılarının izinsiz internet ortamında paylaşılmasının telif hakları kanununa aykırı olduğunu savunuyor grup. Ve bu şarkıları indiren öğrencilerin okudukları üniversiteleri de dava ediyor. Çünkü oralardan bu şarkılar indirilmiş. Mesela University of Southern California, Yale University ve Indiana University gibi. Ve sonunda Napster davayı kaybediyor ve firma ortadan kayboluyor. Yani bu tarihi bir hikaye. Patentlere gelince mucitlerin icatları üzerinden tekelci haklar elde etmesi durumu. Bu bir tür Faust tarzı bir pazarlık. Koruma talebi var patent sayesinde ama bu sadece 20 yıllık. Şimdi e-ticaret firmaları bir işi yapma biçimi şeklinde tanımlayarak bir takım operasyonel uygulamalarına patentler alıyorlar ve bu şekilde kendilerini rekabetten korumaya gidiyorlar.
Mesela Amazon'un tek tık patenti. Burada ilgili linki detaylı okumanızı tavsiye ederim. Eylül 1999'da Amazon tek tıkla sipariş uygulamasının patentini alıyor. Aynı dönemlerde rakibi Barnes and Noble'da Express Lane adında bir uygulama başlatıyor. Amazon rakibine patent ihlali davası açıyor. Fakat sonunda anlaşma yoluna gidiyorlar ve dava düşüyor. Bir Amazon ve Barnes and Noble arasında bir parasal bir anlaşma oluyor. Onun detayları ise basına yansımıyor. Devlet tekelleri var. Devlet bazı sektörlere tekel hakkı verir. Özel sektörün o alanda yatırım yapmasını teşvik eder. Onu piyasada koruma amacı taşır. Mesela işte lokal televizyonlar, radyolar buna bir örnektir. Yaratıcı ortak zenginlik, Creative Commons deniyor. Bu teliflerde yeni trend. Burada küçük bir video var. Onu seyretmenizi tavsiye ediyorum. Bu alanda biraz daha fikir sahibi olmanızı tavsiye ediyorum. Ve bir ödevimiz var. Ödevimiz Morhipo, Trendyol, Markafoni gibi firmalardan birini seçmeniz. Firma rakiplerini belirledikten sonra seçtiğiniz bu firmanın rakipleriyle rekabet etmek için hangi stratejileri takip ettiğini araştırmanızı istiyorum. Görüş ve önerilerinizi bu alanda yazmanızı istiyorum.